Merhaba arkadaşlar. Şimdi biz Sulakyurt topluluğu olaraktan Sulakyurt'ta yaşayan insanlarız. Kırıkkale'nin ilçesi. İlçemize bir tiyatrocu geldi dediler. Adı Deniz Hoca. Benim küçüklükten beri zaten hayalim, hemen gittim yazıldım. İşte orada da böyle konuşurken falan dedi ki Deniz Hoca, ya Elif Hanım komik anlatıyorsunuz. Size bir piyes yazalım, siz onu oynayın. Ya dedim hocam ben ne piyes oynayayım ne oyun oynayayım. Benim hayatım zaten tuhaf, ailem tuhaf, komşularım tuhaf. Dedeler ebeler bile tuhaf bizde yani. Aile olarak tuhafız. Benim tuhaf komşularımdan başlayayım dedim. Bizim bir tane Medihe abla var. Bir de Ali abi var. Komşum. Sabahleyin bunlar 5'te 6'da kalkarlar çiftçiler. Yahu arkadaş çiftçiyseniz çiftçisiniz. Yan tarafta Özlem de var. Kocası da var. Onlar da büyük çiftçi. Onların bir tane sesini duymayız bunlar. Mediha kalk. Gaz ayağını da kalk. Mediha kalk T demirini. Geldim kara Halim, kurban olurum ben sana ya. Neyine kurban oluyorsun ey kurban olduğumun yarattığı adam 5'te kaldırmış. Kendi T'sini taksın sana. Yok bunların olayı bitmez. Artık ben öğlen oldu bunların yanına doğru biraz gittim. Onların kapının önünde de çardak var. Ali abi elinde hızarla başlamış odun kesmeye. Ya odun kesiyorsun da kuru odun Ali abi kesme. Hızarını bozar. Yok benim hızarım bozulmaz. Hiçbir şey olmaz keserim. İyi kes. En sonunda abi hızarı kırdı. Kırınca bozuldu hızar. Akşam da oldu. Ben bunu bir açayım bakayım. Ali abi sen anlan mı? Yok anlamam. E niye açıp bakıyorsun? Mediha da oradan diyor ki biz onun içinde ne olduğunu anlayacağız. Ya bunu tamirci anlamaz mı? Anlar. Bunların da anlaması. Çakmakla baktılar şöyle içine çakmağı yakıyor sönüyor eli yanıyor bilmem ne. Teknoloji bende. Telefonu verdim. Al dedim şuna bakın. Telefonla bunlar baktılar açtılar dağıttılar hızarı odun kesme makinesini. He bak Mediha gördün mü şu dişli kırılmış. E tamam kırılmış da tamir et. Yok tamir edemem. Tamam dedim ya artık kaldır şunu tut, koy poşete de götür işte tamir ettirirsin. Yok bunu yeniden toplamamız lazım. E kurban olduğum kardeşim niye dağıttın? Yeniden telefon elinde Mediha ile topladılar. Mediha <clears throat> yoruldu öldü artık kadın, 60 yaşında kadın ya. 100 kiloluk karıyı arkasında fırıl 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 gavur kirmanı gibi döndürüyor.
Dedim ki artık Medihe abla gel dedim, o işte bitti. Hızarı da kaldırdılar. Bir bardak bizde çay iç. Ya kadına bir bardak çay içittirmiyor. Medihe! Medihe! Ne diyorsun Alim, kurban olayım? Gel şuraya bir ışık tut da, ışığa alıştı ya beyefendi. Işık tut da şu tekeri alayım da şeye koyayım. Odunların üstünde. La tekeri ben 50 metre öteden görüyorum. Yani dedim Medihe abla artık gidersen yani bu da yeter ya. Bunların olayı bitmez abi. Medihe abla zaten kişilik kalbi çok temiz bir insan. Bu konu komşu demişler ki ya Mediha'yı biraz işletelim. Ne yapalım? Biz de İç Anadolu olaraktan ot toplamayı severiz. Bilir misiniz bilmiyorum, yemliktir, çıtlıktır, işte şudur budur, kedi kulağıdır, bilmem nedir vardır. Bunları ot toplamaya gidek demiş. Bahar, soğuk hava. Mediha telefon ettik şimdi. Etmişler bizim arkadaşlar. Mediha geldi ot toplamaya gidelim. Hemen diyor oğnumu taktım diyor. Bıçağımı aldım diyor. Gittim diyor. Nerede buluşacağız? Direğin dibinde buluşuruz. Direğin dibinde sen sorut, biz seni alırız. Direğin dibinde sorut Allah, sorut Allah, dikel Allah. Mediha o yanına bakıyormuş kimse yok. Bu yanına bakıyormuş kimse yok. Bizimkiler tabii Nuriye ablanın camdan gülüyorlar Mediha'ya. Hey kurban olduğum Mediha ablam ne kanıp duruyorsun? Bir günde Bahriye ile Nilüfer demişler ki Medihe'ye bir şaka yapalım. Gecenin 12'si. Medikgil 8'de yatar. Gecenin 12'sinde Medihe'ye telefon etmiş. Ben senin bacın Ayşe. Bacım biz sana geliyor. Dayanamadık, seni çok özledik de bize bir bulgur aşı yapsan pek acıktık. Hemen Mediha gözlerini öfeleyerekten kalkmış bir bulgur aşı koymuş zavallı garibim. Dolaptan bir de tavuk çıkartmış. Tavuğuyla bulgur aşını pişirmiş. Bekle Allah Ayşe bacısı gelecek. Bekle Allah Ayşe bacısı gelecek. Gece olmuş 2. Artık kadın yeniden aramış. Demiş ki ya bacım kaza mı var, bela mı var? Neredesiniz? Ben bulgur aşını pişirdim, sizi bekliyorum. Bacım ne bulgur aşı, kurban olduğum. Bulgur aşı ne yok, biz evde yatıyor, ne gelmesi ne gitmesi. Kadın Ali abi oradan senin ondan sonra bilmem ne de ne bulgur aşı yaptın da seni kim böyle oynatıyor da Bahriye ile Nilüfer gül Allah gül gül Allah gül gül Allah gül. Gene bitmez abi. Bunu duyan ben durur muyum? Dedim ben bunu bir arayayım. Telefon ettim abi. Ev telefonu. Alo, Medihe Hanım'la mı görüşüyorum? Evet benim. Medihe Hanım, ben Citibank'tan arıyorum. Citibank'a 20 bin lira borcunuz var. Ödemezseniz evinize 2 gün sonra haciz Kurban olayım ne borcu? Kurban olayım ne borcu? Vallahi bu Ali yine benden habersiz kredimi çekti. Ne yaptı? Bizim borcumuz yok. Vallahi biz çekmedik. Hanımefendi öyle şey mi olur? Siz çekmişsiniz krediyi.
Ödemeniz gerekiyor. Ali Şahin'in evi değil mi? He, siz karıştırdınız. Siz belediye başkanı Ali Şahin'le beni karıştırdınız. Vallahi bize o da Ali. Olur mu hanımefendi? Sizin isminiz Mediha değil mi? Karısının ismi Mediha Şahin. Kocanızın ismi de Ali Şahin. Ana Mediha abla bir ağıt, bir tufan. Rabbim telefon ettiğime de pişman oldum. Şaka yaptığımı da pişman oldum. Kadın ağıt ağıt telefonda ortalığı yıkıyor. Artık gittim Mediha abla dedim bendim ne olur kusura bakma. Tabii bir iki yumruk yedim o arada. Oraları pek karıştırmayalım. Ondan sonra gene bitmez abi. Mediha ablagilde olay bitmez. 4 tavuğu var kadının. 5 taneydi, biri sizlere ömür gitti. Abi kadın 4 tavuk aldı. Ben de başta olmak üzere herkes tavuğu peşine düştü. Ben at takıyorum. Büyük Mediha, küçük Mediha, ortanca Mediha. Hepsine at taktım ama hepsinin adı Mediha. Bir tane Derya komşumuz var. O da beyaz et manyağı. Medik ne olur kız, hadi şunu pişir de hadi abam bir bulgur aşı yapak da yiyek. Hadi abam kurban olsun. Bu Derya da ayrı bir dert. Nereye gidiyorsunuz Elif? Tiyatroya gidiyor. Sizde ne varası yok vallahi. Bunlar da ayrı bir şey. O kadın öyle. Lan onu bırak artık, o komşu tavuklardan elini çekme. Bizim Deniz Hoca. Mediha Hanım, sizin tavuklarla bir belgesel çeksek. Ya Rabbi, iyi ki kadın inek almamış. Yani inek alsa ne olurdu ben bilmiyorum. Velhasıl tuhafız. Tuhaf komşularım var. Mediha ablanın bir kızı var, adı Dicle. Bir daha komşum var, adı Name. Name deyince ha öyle ismi gibi kibar falan zannetmeyin. Kadın konuşamıyor. Konuşuyor, harfleri çıkartamıyor. İnsan Dicle'ye civle der mi ya? Dicle'ye civle diyor. Kocasına ayrı bir isim takıyor. Bana ayrı bir isim takıyor. Kadın ayrı bir komik zaten. Hepsi tuhaf diyorum ya. Ekmek ediyorlar bunlar. Sen ekmek ederken bu Mediha ablanın kızı Dicle <clears throat> tutmuş bir böyle yılan almış. Yılan hani böyle yapma yılan, yalancıktan bir yılan, sahte. Ekmek ederken sen o yılanı getirmiş, Name ablanın da ekmek çeviriyor, sadece atmış. Allah! Bu ne, bu ne, bu ne, bu ne? Almışlar yılanı, köteklemişler Nuriye ablanın bahçeye. Nuriye abla da bahçedeymiş, Allah belanızı versin. Bu yılan ne elinde küreğine yılanın kafasına vura vura lan. 50 tane demir var yılanın içinde. Sen o yılanın boynunu nasıl koparttın? Nuriye abla zaten ayrı bir hikaye. Kocası rahmetli Hülo Sabit daha başka bir hikaye. Kararsız. Benim kararsız komşum o da.
Elif, hırkan güzelmiş. Sana da alalım Nuriye abla. Hadi gidelim bakalım pazara, çarşıya. Alsam mı ki? Bilmem. Alsam mı ki ya? Bilmiyorum ki. Neyse kalsın kalsın, ben onu Ankara'ya neye gidince alırım. Ya bacım kurban olduğum, alacağım bir hırka ya da bir yemeni. Al kurtulak. Yok, markete gelir. Şu kaç lira? Alsam mı ki? Ya al ama bak torunları gelsin paraya kıyar, keseyi boşaltır. Onlara boşaltır ama kendine gelince kararsız. Ne yapayım? Ailem de böyle benim. Tuhaflar. Hepsi tuhaf. Babam rahmetlik. Sen bizim bir komşumuz vardı, hem de akrabamız olur, Celal abica. Biz abica deriz amcaya. Celal abicam aşağıda oturuyor. Celal amcam bir şeyleri abartarak anlatmayı sever. Babam da abartmayı sevmez. Sıkılmışlar artık, yaşlandılar. Köyde adam mı kaldı? Kim kim? Kim kaldı? Birbirlerine artık mecbur oldular. Yanına demiş ki annem nereye gidiyorsun? Celal'ın yanına gideyim de ecik yalan dinleyeyim. Babam az konuşması da olmazdı, bir konuşurdu köyün alt başı duyardı. Neyse babam bastonuyla varmış yanına. Celal amcam da elinde sigarası bastonu oturuyor. Ya demiş Ferit demiş. Bizim köyümüz de böyle kırık bir çanak şeklindedir. Evlerimizin karşısında koca büyük bir dağ vardır, dede vardır, yağmur duasına falan çıkarız oraya. Orada demiş ki Ferit demiş ya demiş. Şu demiş delik kayayı görüyor musun demiş. Dedenin olduğu yeri görüyorum demiş babam. Oraya biraz önce bir helikopter indi demiş. İçinden kara kara siyah giyimli giyimli demiş. Ellerinde tüfek, bomba bilmem ne indiler demiş. Hepsi demiş aşağıya. Ondan sonra babam demiş ki la git artık ya demiş. Bu kadar da yalan olur mu demiş. E sen buraya yalan dinlemeye gelmedin mi demiş. Meğer babamın balkondan öyle dediğini duymuş adam. Yani aile olarak tuhafız. Amcam var. İkisi bunlar evvelden bilirler. Köylü olan bilir. İki kardeş ortaklar. Abi ortaklar köy yerinde. Tuvalet yok. Şimdi evleri de dağlık bir bölge. Tuvalet yapalım demişler. Şimdi amcamın biri diyormuş ki, Yılmaz amcam bir tane yapak diyormuş. Öbür amcam da diyormuş ki ya kardeşim iki tane yapak, bir size bir bize. Bir sizin evin o tarafa bir bizim evin o tarafa. Dışarıda olduğu için tuvalet. Amcam ne derse beğenirsin. Bir tane yapak büyük yapak. Peki yengem ne dese? E abi hepimiz mi dolacağız? <laughs> Ya şuna gülmemek mümkün mü? Ailem tuhaf. Dedim ya, tuhaf arkadaşlarım benim, tuhaf komşularım. Bir gün oturuyoruz Medih ablanın kiracısıyla beraber. Arkadaş otururken Alim geldi dedi. Traktörün sesini duydu, bu aşağı indi. Ben çaya gelirim dedi, elimizde bardak kaldı. Koştu gitti. Allah'ım beklemedik gelecek, beklemedik gelecek, Medik gelmedi. Medik, biz de indik arkasından ne bileyim. Ana bir baktık ki Ali abi böyle oturmuş somyanın üstüne, Medik de onun üstünde. Ne yapıyorsunuz dedik ya. Ali'min kafası kanıyor. Bir de baktık ki adamın ha buradan vallahi kan pekmezi yürümüş. Ne oldu dedik ya. Traktörün kasasına çarptım dedi. Bir şey yok, eli yüzü kan yalnız. Peki oradaki komşum arkadaşım ne dese beğenirsin. Apecer adam öleceğimiş. Ali mi apecer adamla? Hiç mi acer görmedik? Benim bitmez abi. Benim gene tuvalet yapan amcam. Bir gün demişler ki ne olur herif kümes yap. Bizim amcalarımız kümes yaparlar mı? Karıların tavuğu, karıların horozu. Hiç de yapmamışlar. Demişler ki Güleser yengemle Hikmet yengem biz bu kümesi kendimiz örek. İyi örek. Birisi ustalığını yapmış, birisi şeyliğini yapmış, çıraklığını yapmış. Bir kümes örmüşler bunlar iki elti. Geriden rahmetlik Yılmaz amcam gel. Gözünüzü bilmem ne yaptıklarım, o duvarı niye eğri ördünüz? Ya yapmadan elin yok ya. Yapana bari Allah razı olsun de. Bir de karılara küfür etmiş. Sanki bana tescilli mühendisler. İki tane köy karısı.